Ben Bahar Başer Kalyoncuoğlu, peyzaj mimarıyım. Lisans eğitimimi İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi'nde tamamladım. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde lisansüstü eğitimime devam ettim. 2010 senesinde doktoramı bitirdim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyken bir taraftan da araştırma görevlisi olarak 8 sene kadar görev yaptım. İTÜ'deki doktora programı bittikten sonra İstanbul Okan Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladım. Daha sonra mimarlık bölümüne geçtim. Son 2 senedir de İstanbul Medipol Üniversitesi Kentsel Tasarım ve Peyzaj Mimarlığı bölümünde öğretim üyesi olarak görevime devam ediyorum. Aynı zamanda bölüm başkanıyım. Eğitim dönemimde uluslararası bir takım üniversitelerde de ders verme olanağım oldu. Portekiz'de Lizbon Teknik Üniversitesi'nde, İsveç'te Alnarp Üniversitesi'nde dersler verdim. Bunun dışında Hollanda'da Saxion Üniversitesi'nde kısa süreli de olsa bir disiplinler arası yüksek lisans programında farklı disiplinlerden gelen öğrencilere peyzaj mimarlığı mesleğini anlattığım bir süreç de oldu. Eğitim deneyimim bu şekilde. Ben kendimi uzmanlık alanı olarak aslında bir kent bilimci olarak tanımlıyorum. Dolayısıyla verdiğim danışmanlıklar veya projeler genellikle kent ekolojisi ve kentlerde yapılan bitkilendirme çalışmaları, kentsel tarım gibi alanlarda toplanıyor. Dolayısıyla bu alanlarda il belediyelerinin ilgili birimlerine, çeşitli ilçe belediyelerine verdiğim danışmanlık hizmetleri var. Örneğin son dönemde özellikle İstanbul ilinin çeşitli doğal mekanlarının, içme suyu havzalarının yenilenmesi, buralarda ağaçlandırma çalışmaları yapılması gündemde. İlgili birimlere, idari birimlere burada kullanılabilecek türlerin seçimiyle ilgili rehberler hazırlanması noktasında danışmanlıklar verdiğimiz çok kapsamlı bir projemiz oldu. Bunun dışında yine Anadolu'daki kentlerimiz, özellikle Karadeniz bölgesi son derece yüksek yağış alan bir bölge ve buralarda da meydana gelen afetler sonrasında yeniden bitkilendirme ve doğaya kazandırma çalışmaları yapılıyor. Bu alanlarda da yine bitki türü seçimi noktasında hem belediyelere hem de daha üst kademedeki merkezi yönetimin idari birimlerine bilimsel bilgi anlamında destek verdiğimiz projelerimiz oldu. Bunun dışında özel sektörün yine hem idarelere hem de sektör bileşenlerine hazırlamakta olduğu bitkisel tasarım ve kentsel tasarım uygulama projelerinde bitki türü seçimi ve ekoloji temelli yaklaşımların geliştirilmesi noktasında da yine danışmanlıklar ve proje hizmetleri açısından destek olmaya çalışıyorum.
Bir küçük nokta daha, üniversitemizde eğitim alan öğrencilerimizi de yine bu çalışmalara adapte etmeye ve ortak etmeye çalışıyoruz. Bu anlamda da ilçe ve il belediyeleri ile yapmış olduğumuz protokoller doğrultusunda belediyelerin gündeminde olan proje alanlarını öğrencilerimizle çalışarak, kendileriyle paylaşarak da bu sistemi eğitime adapte etmiş oluyoruz. Akademik olarak danışmanlık verdiğim alanlar kentsel tasarımın doğa ve ekoloji ile ilişkili alanlarını kapsıyor. Nedir bunlar? İşte bir kentsel yeşil alanda bitkilendirme yapılacaksa kullanılabilecek türler, iklime ve o ekolojiye uygun türler hangileridir? Aynı zamanda bir kentsel yeşil altyapı tesisi yapılacaksa burada hangi katmanlar uygulanmalı? Nasıl bir planlama ve yönetim uygulanmalı? Kentsel tarım yine benim uygulama ve danışmanlık verdiğim alanlar arasında. Kentsel tarıma yönelik de yine yapılacak uygulamalara bilimsel bilgi desteği sağlama noktasında yönlendirebiliyorum. Üniversitemizin Teknoloji Transfer Ofisi gerçekten hem akademik anlamda öğretim üyeleriyle hem de öğrencileriyle dinamik bağlar kuran bir birim. Genç ve dinamik bir kadrosu var. Bu doğrultuda yapmış oldukları çalışmaları son derece başarılı buluyorum.